Misafirliğe mi geldin be? Yakışıklı. Ha? Uyandın mı? Yıkan bari. Kadın mı gırda eşek herif? Uyudun ha bayağı. Ha? Yalaka. Yakışıklı mı yakışıklı? Ne yakışıklı bak. Babasından daha güzel. Babasından onca çocuk aldık. Hepsi kayboldu. Bir tanesi hepten derin iz bıraktı. Becür'ün. Kanalın şeyinde kız. Kayboldu gitti. Sen de kaybolmayayım. Heh. Babası gitmeye hazırlanıyor. Gezginci. Doyurdu karnını. Durmaz. Diyeceğim babanın bu haline sen yakışıklı. Gözüküyor şunu azıcık be. Nereye gideceğim baba da? Yakışıklı. Yakın. Babana gözüküyor azıcık babana. Pişko. Nereye gideceğim be çocuğum yine? Azıcık dinlendin haydi. Yakışıklı herif. Bisko. Gel buraya gel. Gel yanıma bakayım. Gırda büyümesine rağmen bu eşek herif keyfi tuttuğunu gelir pencereye dala. Ötekinleri bu gibi değil işte. Her kedi bir değil. Açıktı mı şey yapıyorlar ama buna benzemiyorlar. Bu bambaşka. Bu babası gibi uyanık bu. Bisko. Evet, pencerenin şeylerini hep bundan ötürü çıkardık. Öyle kaldı. Uyanık Bisko.
Suugu gördü mü geldiler içeri. De şimdi gene Bisko başladı. Gideceksin gideceksin değil mi? Bu şimdi biraz uyusun, bu da aynısı. Adım yer. Karınları açıktı mı gelirler.